Değerli tüketiciler, Viessmann vitopend 200 kombiniz varsa acilen hemen bir sıcak suyumuzu açalım bir banyoda. Banyodan açalım isterseniz. En azından sesini bir duyalım. Şimdi eğer kombimizden sıcak su alamıyorsak ve kombimizden bu şekil ses geliyorsa iyi dinleyelim. Kombimiz yandı. Biz kapatın deyince de kapatın abicim suyu ses gelince. Bak bakalım. Duydunuz mu?
Devam ediyor da.
Kapatabiliriz. Şu an kombimiz içeride hararet bir yapıyor. Bu sesi kestikten sonra da onun videosunu da birazdan izleteceğiz. Aklınıza takılan soruları mutlaka kanalımıza bir yazın. Saygılar. Tüketiciler, gördüğünüz gibi Viessmann vitopend 200'ün şimdi bakın aşağıdan doğru. Bakın. Şimdi hiçbir ilaç, kimyasal dökmeden içinden çıkan çamurlu su. Şimdi bunu güzelce dünyanın en pahalı özel sadece Fatih Bank'a ait kimyasal ilacı dökeceğim. Ondan sonra bunun içinden dünyanın en pahalı dediğimiz de yani bir mağazasında satılan Güldal dediğimiz 3 TL'lik bir kere çözücü. Ve şu an kombilerdeki en büyük plakalı bir eşanjör budur. Kombinin içinde rahat bir şekilde devir daim edemediği zaman o sesleri yapmaya birebirdir değerli tüketiciler. Ama bu işleri kesinlikle yapmayın. İşi bilen profesyonel bir tamirciyi bulup evinize çağırın, yaptırın. Ama usta biz arıyoruz bulamıyoruz. O da artık değerli tüketicinin yapması gereken bir iş. Ben burada gerekli sinyali, gerekli mesajı veriyorum. Eğer gözünüzün önünde bu şekil iş yapılıyorsa, dürüstse, yaptığı işe de garanti veriyorsa, özellikle F harfi, Fatih'in F'si faturayı alıyorsanız ki geri kalan iş zaten güvenilir bir demektir. Çünkü bu işler biraz riskli ve sıkıntılıdır. Kesinlikle yapmaya kalkmayın. Bu da şaka maka bizim bütün pahalı ilacımızın hepsini aldı vallahi. Ben bankadan bir kredi çekeyim, tekrar bir daha bir ilaç alayım. Maşallah doldur Allah doldur, dolmadı. Evet, orası doldu. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, bunu tamamen doldurduktan sonra içeride nasıl bir... Abi bir kettle'da kaynar sıcak su ısıtma imkanınız var mı?
Ya kettle'da dün arızalandı.
Tamam, ocak bir yakalım, çay suyu koyar gibi.
Öyle yapalım. Aha, öyle yapacağız.
Evet, şimdi burada kaynama işlemini gerçekleştirirken ve içinden bütün kireç, pas, pislik çıkacak. Ondan sonra kombimizdeki az evvel en baştaki izletmiş olduğum o inleme, genleşme sesi kesinlikle ortadan kalkacak Allah'ın izniyle. Videomuzu kapatabiliriz. Fazla tüketicimiz, en azından bunun montajının devamını izleyeceksiniz.